Dostlar, geldik. Yine mekandayız. Bugün yine Sweet Bonanza'dayız. Şöyle bir parantez açayım. Üye hesabıma girip para yatırmayı istiyordum aslında. Para yatırdıktan sonra videoyu çekmeyi düşünüyordum. Fakat e, V I P temsilcimin bana vermiş olduğu kayıp bonusu gördüm. Dedim ki bir de şansımızı ufak kasayla deneyelim. Bakalım ufak kasayla neler yapabiliriz. Bir de onu göreceğiz. İnşallah kazançlı bir oyun olur diyerekten ufaktan şöyle yüz yedi küsür bir bakiyemiz vardı. yüze düşürelim. Oyunda en azından ısındırmış oluruz yavaştan. Bakalım nereye kadar çıkarabileceğiz kasamızı. Güzel patlıyor. Good. Sevdim bunu. Karpuzları da indir. bir lirayla on altı liramızı aldık abi. on altı katı güzel. Şimdi şöyle yüz liradan başlayalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi umarım kazançlı bir oyun olur. Hep beraber izleyip göreceğiz. Karpuzları indir abi. Devam et karpuzlara. Şekerlerden ver. Üzümlerden ver. Güzel. Şekerlerden ver. Devam devam devam. Son üç tur. Bir şey vermez zaten. Çıkacağız gideceğiz. Haydi ama. Son tur. Sür buradan. Eksi bir şeker daha var. Güzel bir çarpan ver. Harika abi. Bir şeker ver, güzel bir çarpan ver. Süper gidiyorsun. Artı beş free spinimizi de aldık. Tam istediğimiz gibi oldu. En azından bir sonraki tura da bakiyemiz çıkmış oldu bu arada. Şu beş free spinden de inşallah bir şeyler alabiliriz. Güzel ekrandı ya. Kalpler patlasa orada müthiş olacaktı ama. Canımız sağ olsun diyelim. Son tur yine. Güzel ekran gibi duruyor. Devam etmedi. Devam etmedi. Sıkıntı yok. Şöyle ufaktan ufaktan beş liradan biz yine farmlamaya devam edelim. yüz liranın altına düşürmeyeceğiz oyuna girebilmek için. Şöyle beş yüz liradan bir oyuna girsek aslında var ya, süper olur. Aa, üç şeker vardı orada ya.
Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tekrar yüz liradan bir alalım. Zorlama bizi ya. Zorlama bizi ya. Ver artık bir şeyler. İndir üzümleri. Güzel. Süper on iki çarpanımız hala hazırda var. Muzlar da gel. Muzlar da gel. Çok güzel abi. Kalplerden falan devam etsen çok güzel bir bakiye alırız oradan ama yüz liramızı aldık. Bir sonraki tura bakiyemiz yine çıktı. Daha yedi turumuz var. Şansımızı zorluyoruz. Süper. Artı beş free spinimiz daha geldi buradan. Erikleri de indirirsin. Erikleri de indirmen lazım. yirmi dokuz çarpan da burada var. Nice. Devam ki. Şöyle bir elli çarpan yüz çarpan vermen lazım. Yoksa biz bu kasayı biraz zor arttırırız. Süper artı beş free spin daha geldi. Devam edecek gibi duruyor. Etmedi. Başa geri döndük arkadaşlar. on turumuz daha var geride. Şuradan sürse süper olurdu. Artı beş free spin daha geldi. on beşe çıktı abi, neler oluyor? Harika gidiyor. Harika gidiyor. Bitmeyen oyun yapmışlar ya. Patlaman lazım ama. Boşa mı verdim bu free spinleri bize? Patlaman lazım. Müdahale ettik. Güzel ekran. Muzlardan devam et. Süpersin. Bir şeker daha gelmen yok mu? Güzel bir çarpan vermen lazımdı orada bize. on altı çarpanı bir önceki tur vermen lazım işte. Son dört tur. Haydi ama. Bu kadar boş geçme ya. Bu kadar boş geçme ya. Free spinleri verdiği gibi geri aldı arkadaşlar. Şimdi yüz altmış üç liramız oldu. Biraz daha biz farmlayalım altı liradan. Belki oyuna gireriz diye bakıyorum ama çok zor bir ihtimal tabii. Ama neden olmasın. yüz beş liramız kaldı. Şöyle beş liralık daha aldık.
yüz liradan devam. Aynı şekilde devam. Nereye kadar sürecek? Hep beraber izleyip göreceğiz. Her yüz liranın sonunda cebime kalan parayla farmlayalım arkadaşlar ya. Belli mi olur? dört çeker gelir. Bir şekilde oyuna gireriz, bir şeyler toplarız diye bakıyorum. Çünkü ufak kasayla katlamak gerçekten kolay değil. Üzümlerden devam et. Güzel ekran. Şimdi muzları indir. Muzları indir. Çok güzel ekrandı ya. Çok güzel ekrandı. Harika abi. otuz çarpanımız var. Sürersin buradan, süpersin. Karpuzları indir. yüz çarpan da geldi. Abi şurada bir patlasana tekrar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. üç yüz seksen üç bin liramızı aldık. Attık golü. Burada attık golü. dört yüz liraya kadar çıkardık. Devamında inşallah bir şeyler daha verecek. Son altı tur. Boş geçmemen lazım. Üzümleri indir şimdi. İşte enerjimizi şimdi yükselttik. Çarpanlarımız da çok iyi geliyor. Durmak yok abi. Durmak yok, sür. Kasamız aynı. Bu şekilde biraz yükseltmemiz gerekiyordu zaten. Son iki turda bir şeyler daha ver. Güzel ekran, muzları indir. Süpersonik çarpan var. Devam et abi buradan. Abi harika. Harika. yirmi sekiz çarpanımız var burada. Tutarlarımız ufak ama güzel. Çok güzel çarpan topluyoruz. beş yüz liraya dayandık. beş yüz liraya dayandık olduk. Son tur. Güzel. beş yüz liraya geçecek gibi görünüyoruz. Evet. beş yüz bir T L. Süper abi. Şimdi şöyle ufaktan yine boş geçmeyelim. Farmlayalım biz oyunu yine. beş yüz liraya dayandık. Arttırıyoruz arkadaşlar. Şöyle üç yüz liralık alalım. iki yüz T L'yi bir kenarıya bıraktık. Haydi bakalım. <coughs> Kasayı büyüttük abi. Kasayı büyüttük. Vermen lazım. Verdiklerini geri alma. Muzlardan. Güzel on çarpanımız halihazırda var. Bir şeyler daha devam eder misin? Artı beş free spin'i bize burada ver. Artı beş free spin'i burada vermen gerekiyor. Muzlardan in. Boş geçme artık. Boş geçme artık. Karpuzlar. Harika. Erikler. Çok güzel. Morlar da patlarsa süper olur.
Mavi şekerler geldi. Bugün oyun istediğimiz gibi gidiyor ama bizi duymuyor ya. Son tur. Zarar yazdık. Bu sefer zarar yazdık. Neyse şöyle altı liradan biraz daha farmlayalım. üç yüze kadar düşürelim biz yine. Erikler gel. Erikler gel. Üzümler gel. Neyse. Biraz da biz oyunu izleyelim ya. Güzel. Harika. Bir şeker daha gelir misin? Süper. Geldi. Geldi işte bu kadar ya. İşte bu kadar. altı yüz liradan girdik oyuna. İşte bunu, bunu, bunu istiyorduk. Tam da istediğimiz gibi oldu. Boş geçmemen lazım artık. Burada bir şeyler vermemiz, almamız lazım. Çocuğu koymamız lazım abi. Kasamızı yükseltmemiz lazım. Başka şansımız yok. Çok ufak bir ihtimal demiştik. O ihtimal bize denk geldi arkadaşlar. Girdik oyuna altı yüz liradan. Ama son dört tur hiçbir şey vermedi gibi. Bir şeyler vermen lazım artık. Sür abi şuradan. Muzlardan gel. Güzel bir çarpan vermen lazım. Güzel bir harikası. Güzel bir çarpan ver işte şimdi ya. Güzel bir çarpan ver. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Yetmez. iki yüz yirmi dört lira. Son tur. altı liradan geldi. iki yüz yirmi dört lira geldi. Durdur abi şu oyunu. Kasayı yine çıkardık. Güzel oldu aslında ama bir de sekiz liradan deneyelim şansımızı. Gel artık şöyle arka arkaya şekerler ya. Aynı biraz önceki gibi. Haydi ama. Gör bizi. Arkadaşlar beş yüz liraya dayayalım yine. Şöyle bir tık düşürüp yedi liralık daha çevirdik mi? dört yüz liralık alıyoruz. yüz liramızı kenarda bırakıyoruz. Tamamen karımız dört yüz T L'yi bastık. İnşallah biraz önceki oyun gibi boş geçmez. Ne diyelim?
Artık elli çarpan yüz çarpan yakalamamız gerekiyor. Çünkü öyle büyük bir çarpan denk getiremedik. Bayağı bir zorladık oyunu. Oyun da bizi yalnız gerçekten zorluyor. Haydi ama. on altı çarpan var abi, güzel. Devam edersin. Muzlardan gel şimdi. yirmi çarpana çıktık. Mavi şekerler de gelirsin. Süper. sekiz çarpan daha geldi. Patlat. Bir şeyler daha patlat. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. dört yüz yirmi T L aldık şuradan. Harika oldu. Son üç turumuz daha var. Eşek değil ya, boş geçmez herhalde artık ya. Muzlar gel abi. Şansını çok zorluyor. Bir tık arttırıyoruz. Yine yüz lirayı kenarda bırakıyoruz. Solu kaldırmak yok. Solu kaldırmak yok. Biz de onu zorlayacağız bugün. Kasamızı katlayacağız İnşallah. Artı beş free spin de buradan geldi. Muzları indir. Bir şeker daha gelir misin? Ters köşe oluyoruz bugün. Ters köşe oluyoruz bugün. Çarpanlar artmaya başladı yavaştan yavaştan. Oyun yavaştan yavaştan açılmaya başladı. Güzel bir kazanç versin. Alalım çıkalım ya. Muzlardan ver abi. Abi çarpanlara bakar mısınız? Çarpanlara bir bakar mısınız? kırk dört katı. üç yüz on dokuz lira. Çok iyi. Şimdi muzlardan gelirsin. Harika. on bir çarpan hali hazırda var. Sür abi. Neler oluyor bugün? beş yüz yirmi sekiz lirayı zaten topladık. Bir şeyler daha sürer mi? Bir şeyler daha gelir mi diye bakıyorum. altı yüz elli beş lira. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. yedi yüz altmış üç liraya kadar çıktık arkadaşlar. Aynı şekilde dokuz yüz liradan. Biraz daha şansımızı deneyelim. Belli mi olur? dokuz yüz T L'den tekrar gireriz. Kasayı biz bayağı bir katladık. Çok iyi patlıyor. Muzlar gel. Bize bol şeker gelmen lazım.
Güzel. bin liraya yaklaştık olduk. dokuz yüz yirmi liramız oldu arkadaşlar. Güzel patlıyor. Şimdi dokuz yüze dayadık yine. Şöyle sekiz yüz liralık alalım yine. Aynı taktik devam. yüz lirayı cebimize koyduk. Harcamıyoruz abi o parayı. Harcamıyoruz. Umarım bu oyunda güzel bir şeyler gelir. Güzel başlangıç yaptık. Güzel başlangıç yaptık. Bir şeker daha gelsen süper olacaktı. Neyse canın sağ olsun. yirmi beş çarpan da buradan geldi. beş yüz lira. Son dört tur. İstediğimiz gibi gitmedi ama kasayı yine de güzel toparladık. Ben öyle düşünüyorum yani. Hala da bir şeyler vermeye devam ediyor arkadaşlar. Son tur. Bu sefer zarar yazdı. Aynı şekilde yedi yüz liradan alıyoruz abi. yüz lira yine bıraktık kenarda. Bu kadar zorlama bizi ama artık hadi artık hadi artık. Devam devam devam. Çok iyi. Şimdi muzlardan devam et. Harikasın abi. yirmi üç çarpanımız var. Üzümler gel. otuz üç çarpan. Çok güzel abi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. yedi yüz elli lirayı tek seferde aldık. dokuz yüz ona kadar çıkardık. Son altı turumuz daha var. Haydi ama bir şeyler daha ver. binin üstüne çıkaralım şu kasayı ya. iki binin üstüne çıkaralım. üç binin üstüne çıkaralım. Üzümleri indir. Baş geçmiyor. Üzümleri indir şurada ya. <laughs> Oyun gerçekten yordu bizi. Biz onunla dalga geçtik, o bizle dalga geçti derken kasamızı bin liranın üstüne çıkardık arkadaşlar. yüz lirayla başladık, on katına çıkardık. Bence bu kadar yeterli, çok da oynaşmaya gerek yok. Oynadığım siteyi aşağıya yorumlar kısmına bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.